Şimdi alkali beslenmeyi konuşacağız. İlk önce alkali beslenmeden önce asit nedir? Niçin asit bize zararlı? Oradan yani önce olmaması gerekenden bir başlayalım.
Başlayalım. Aslında çok basit bir e, örnekle verebiliriz. Bunu dünya ilk bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Doktor Howard Hay denilen ünlü bir bilim adamından tek bir lafıyla farkına vardı.
Evet.
Der ki, hastalıkların hepsi sebebi aynı, isimleri farklıdır. Farklı farklı sebep bulmanıza gerek yok, isimler sadece değişir. O da vücudun asiditesidir.
Vücut asiditesi yük, yani daha asidik olursa birçok hastalığın önü açılıyor diyorlar.
Bilimsel adıyla semptom deniyor buna. Vücudun nerede yakalayacağı önemli değil. Bu lafından dolayı aforoz ettiler.
Peki ne gibi sıkıntılar olabiliyor? Şu an çok gündemde alkali beslenme. Doktor Ayşegül Çoruhlu'nun da bu konuda bir kitabı var, güzel bir kitap.
Doğru.
E, çok gündeme geldi.
Doğru.
E, ne zararı oluyor fazla alka, e, asidik beslenmenin?
İnsanoğlu alkali doğuyor, asidik ölüyor.
Alkali doğuyor.
Asidik ölüyor.
Evet.
Hayat pH skalası üzerinde çizgide geçiyor. Asidik olmanın en basiti, yani vücutta iki tip hücre var olduğunu siz değerli insanlarımız, bilim insanlarımız anlatıyor. Vücuda fazla asit alırsak her türlü hastalığa yol açarız. Eğer alkali beslenirsek vücut sağlıklı olur.
Bir kere şunu söyleyelim, modern beslenme maalesef rafine gıdalar, işlenmiş gıdalar e, ve çok fazla insanın müdahale ettiği beslenme tarzı, asitli içecekler, kızartmalar, e, aşırı miktardaki soslar, bunlar hep e, kan pH'sini yavaş yavaş aside doğru çekmeye başladı ve yüzdeki sivilcelerden, midedeki asitten, reflüden e, pek çok sorunlar, hatta bazı adını zikretmek istemediğimiz ciddi hastalıklar bile fazla asidik beslenmeden dolayı olabileceği üzerine bilim dünyası şu an çok yoğunlaşmış durumda. Peki alkali nedir?
Fazlasıyla.
Alkali su nedir? Veya alkali suyun ne faydası var? Neden alkali su içmek gerekiyor?
Su aslında alkalinin ta kendisidir. Yaşamın e, olmazsa olmazı. Vücudumuzun yüzde yetmişi su diyoruz ama kimse kalbimizin seksen altısının su olduğunu düşünmüyor. Ya da beynimizin seksen ikisinin su olduğunu düşünmüyor. Hatta kemiklerin yüzde yirmi ikisi su. Yani suyumuzun kalitesi yaşam kalitemizi belirliyor. Alkali su vücudun hücre yapısı gereği vücuda emilim yapılabilmesi için, yani hücrenin nemlenmesi için gerekli olan her türlü yardımı sağlıyor.
Yani hücrelerin daha iyi suyu içine çekmesi için alkali su daha avantajlı.
Çekmesi için. Kesinlikle. Neden suyun başına alkali ekleniyor? Çünkü suyun oksijen seviyesi dediğimiz, vücudumuzun oksijen seviyesi dediğimiz pH, kanımızda yedi otuz sekiz, Suda yedinin altında oluyorsa asidik oluyor.
Evet.
Yani şöyle düşünelim. Toplumumuzda herkes asitten uzak duruyoruz diyor, değil mi hocam?
Evet.
Asitli içeceklerden uzak durmaya çalışıyoruz diyor. Ama şunu biliyor olsak acaba ne düşünürdük? Ham maddemiz olan suyu asidik olarak içiyoruz.
Normal içtiğimiz suyu mu?
Ham maddemiz olan normal içtiğimiz suyu asidik olarak içiyorsak ne anlamı kaldı asidik içmiyor olmanın? Çünkü ham madde asit olarak vücuda giriyorsa biz asitten uzak duruyoruz diyemeyiz. Bugün beslenmeyle ilgili çok yararlı bilgiler ediniyoruz sayenizde. İnsanlar beslenmeyle ilgili çok farklı yollara giriyor ama
Bizim burada özellikle anlattığımız beslenme tarzı daha çok alkali beslenmeye yakın.
alkali beslenme, evet.
Yani özellikle biz bu püf noktaya çok dikkat ediyoruz. O yüzden fazla kızartma, hazır soslar, işlenmiş gıdalar, beyaz un, beyaz şeker, asitli içecekler değil.
Doğru.
Tam tersine biz alkali suya da inanıyorum ben. Nedir alkali su?
Alkali su,
Ben kendim de alkali su tüketiyorum.
ben alkali suyu keşfettiğim günden bu yana alkali su iki tane basit başlıkla anlatalım. Bir, suyun oksijen seviyesi yüksek olan su, yani sekiz ve on pH arası su.
Bir kere yedi sınır. Çünkü kimya derslerini hatırlarsa yedi.
yedi sınır. Evet, aynen öyle. Hatta ben bununla ilgili bir çizelge de getirdim.
yedinin üstüne çıktıkça gösterelim onu.
Dünyada evrenseldir bu. Asidik ve e, alkaliye doğru giden renk skalasıdır.
Evet.
Birazdan bunu, e, bu renk skalası birazdan tükettiğimiz suyun asidik ya da alkali olduğu ile ilgili çok net bilgi verecek.
Bu bize neyi gösteriyor bu renk skalası? E hadi bir deney yapalım. Hadi yapalım.
Yapalım, hemen yapalım alkali ile ilgili.
Yani bu renkle kıyaslayacağız. Suyun pH'sını, yani asidik mi alkali mi ona yapalım.
Evet. Sizin alkali e, dediğiniz şeyin özellikle çok fazla konuşuluyor. İşte e, karbonat koyalım.
Bu suları dökelim mi?
Ee, evet, ben iki tane boş bardak alırsam hemen bu suyun alkali, bir de normal bir su alalım.
Tabii. Normal bir su.
Ee, çeşmemizden alabiliriz diye düşünüyorum.
Tamam, ben koyarım. Siz buyurun devam edin.
Tamam.
Bu çeşmeden akan normal su mu hayvan suyu?
dokuz dokuz buçuk pH'lı su koyduğumuz ilk su.
Evet. Bu çeşmeden aldığım su.
Şimdi tamam.
Şöyle koyalım yan yana. Bu çeşmeden aldığım su. Yani evimizdeki içtiğimiz suyun alkali mi asit mi olduğunu e, anlayabiliriz.
Anlayabiliriz.
Nedir bu kullanacağınız malzeme?
B M S sıvısı sıvının alkali olup olmadığını gösterir.
B M S sıvısı. Bu hani,
Evrenseldir. Bütün bilim bu skalayı kabul eder dünyada.
peki bu sıvı dışarıda bulunabilen laboratuvar malzemesi midir?
Labra- laboratuvar malzemesidir. Dışarıda kolayca bulabilirsiniz.
Bulunabilir. Nedir ismini bir daha söyleyelim.
Alabilirsiniz. B M S, evet, ee, deneyemeyiz çünkü sıvısal noktada bunu denememiz gerekiyor.
B M S sıvısı ile bunu yiyeceklerde de deneyebilir miyiz? Yediğimiz yiyecek. Ama içeceklerde deneyebiliriz.
İçeceklerde deneyebiliriz. Örnek veriyorum.
Evet.
Ee, şimdi bir iki damla damlatacağız.
Siz yapın, ben
Bu en önemli testlerinden bir tanesidir. P H testi.
şu çeşme suyu bana doğru olan.
Ben hiç bakmasam bile karıştırın hangisinin alkali hangisinin çeşme olduğunu anlayabilirim.
Peki.
Birkaç damla damlattık. Birkaç damla da normal içtiğimiz suya damlattık.
Evet. Şimdi bu pH'ını, asit alkali değerini ölçüyoruz. Zaten burada gördüm. Bu hafif yeşile doğru gibi oldu.
Evet.
Demek ki bu asidik tarafa yakın.
yedi.
yediye yedi arası.
yedi, altı buçuk, yedi arası. Açık yeşil olduğu için.
Hafif asidik.
Hafif asidik.
Bu ise bakıyorum bayağı alkali. sekiz dokuz gibi mi?
Alkali dokuz dokuz buçuk arası. Lacivertle mor arasına geldiği için dokuz buçuk.
Peki neden alkali su içmeliyiz? Faydası ne?
Çünkü, çünkü aslında bunu da bir testte e, yapabilirim.
Hadi gösterelim, yapalım.
Neden olduğunu.
Dökeyim mi bunları?
Vücut kalsın hocam.
Kalsın.
Vücut toksinlerini üç şekilde atıyor bildiğimiz gibi. Birincisi vücut sıvılarıyla, ter ve idrar gibi.
Evet, doğru.
İkincisi e, dışkımızla atıyor ürik olarak. Üçüncüsü de karbonik asit şeklinde, yani nefes alıp vererek atabiliyoruz.
Evet.
Ve vücudumuzda bütün bu atıkları atmamızdaki en önemli ham madde su. Şimdi bu bir alkali sıvı. Burada bir tane pipet bulabilirim diye düşünüyorum. Ee,
Pipet, bakalım Ayvaz şefim. Yoktan yaratır yani hakikaten şey gibi.
çok önemli bir deney yapacağım.
Evet, hemen pipet geldi bile.
Vücudumuza nasıl asidik aldığımızda nasıl zarar veriyoruz?
Harikasın.
Yani hücrelerimize oksidasyonu nasıl arttırıyoruz? Yani Türkçesi nasıl paslanıyoruz? Hücrelerimiz yaşlanıyor.
Nasıl hızlı yaşlanıyoruz.
Aynen. Şimdi bu bir alkali sıvı, alkali beden olarak düşünün.
Evet.
Asidik beslendiğimizde ya da asidik su içtiğimizde neler oluyor? Ben şimdi nefesimi bu suyun içine vereceğim. Yani karbonik asit atmış olacağım vücuttan. otuz saniye içerisinde suyun rengine dikkat edin.
Şöyle alttan tutalım, eliniz engellemesin görüntüyü.
Tamam.
Daha alttan tutun. Evet. Nefesimiz tabii ki asidik. Karbondioksit veriyoruz nefes verirken. Bu suya da üfleyecek miyiz? Buna da gerek var mı? Hmm. Rengi değişiyor. Enteresan. Enteresan.
Nefes alalım.
Şuradan bakıyorum. Şu an alkaliydi. dokuz dokuz buçuk civarında. Rengi hafif altı buçuklara asidik olmaya başladı. Doğru, enteresan. Yani nefesinizle verdiğiniz asidik şey, suyu, su şu an asidik oldu.
Karbonik asit verdim. Turuncuya kadar gidecek bu.
Evet, daha devam etseydiniz turuncuya kadar giderdi diyor.
Aynen öyle.
Peki.
Şimdi asıl mucizevi olay şu. Neden alkali mucize su? Vücudumuzdaki hücreyi okside ettik. Yani paslandırdık asidik besleyerek.
Evet.
Beslenmenin dışında asidik su içerek. Şimdi biz bu hücreyi sağlıklı hale, yani metabolik olarak nasıl güçlü hale getirebiliriz? Alkali su ekliyorum. Lütfen rengine dikkat edin.
Hmm.
Daha fazla eklersem mor olacak.
Anladım. Yani alkali su içtiğimiz zaman vücuttaki e, metabolizma sonucu açığa çıkan asitler ve oksidan, yani yaşlandırıcı, zarar verici maddelerin etkisi de azalıyor.
Çıkan. Tam anlamıyla öyle. Aslında bugünkü gençlik ve şifa kaynağı olarak biliniyor. Dünyanın en güçlü.
E aslında romatizmadan tutun da birçok alerjik hastalıklara kadar tutun, reflü, mide, çoğu da Bundan dolayı oluyor.
Bu attık. Hocam bütün hastalıkların sebebi aynıdır, ismi farklıdır. Sizin dediğiniz gibi.
Peki bol bol bu sudan içerek o asidik etkiyi nötralize edip yaşlanmayı yavaşlatmak, kronik hastalıkların riskini azaltmak mümkün o zaman.
E, mümkün. Hatta bunu bilimsel çok fazla, çok çok fazla var.
Bununla ilgili bilimsel araştırmalar yapılmış mı?
Bu yüzden bin dokuz yüz doksanlı yıllardan sonra Japonya'da, Güney Kore gibi ülkelerde alkali iyonize suyun tedavi edici özelliği ispatlanmış ve medical trade, yani medikal cihaz sınıfına sokulmuş.
Tıbbi cihazı.
Tıbbi cihaz ve bütün onkoloji merkezleri, diyabetik merkezlerde, obezite merkezlerinde ki onun da birazdan çok önemli bir testini yapacağım, çok kısa sürecek, ispatlanmış.
Anladım. Peki, anladım. Ali Bey.
Şimdi vücudumuzda asit vücutla baş edemedi, vücut asitle baş edemediğinde yağ hücrelerini alıp biriktiriyor. Vücuttaki yağlanma artıyor. Vücuttaki yağlanma çok az hocam, birkaç damla, evet.
Peki. Çok mu az? Peki.
Şimdi asidik olmakla alkali olmanın bir iki damla daha. Bu alkali suyumuz, bu da asidik suyumuz.
Buna da damlatayım mı aynı miktarda?
Evet, vücutta asidik olan vücutla alkali olan vücut arasında yağ hücrelerinin fazlalığını test edeceğiz.
Onu da yanına koyalım.
Alkali su yağ hücrelerini paramparça eder, bir daha bir araya getiremez. Fakat asidik su yağ hücrelerini parçalayamaz.
Kimyasal özelliğim bu. Yani çok asidik beslenme o zaman obezite ve fazla kilo konusunda da yani bu asitli meşrubatlar, kızartmalar, aşırı baharatlar.
Fazlasıyla. Fazlasıyla.
Peki.
Çünkü şu an bakın asidik suda yağlar bir araya geldi.
Bayağı yapalım. Evet.
Gördüğünüz gibi. Şimdi ben karıştırıyorum.
Evet.
Karıştırıyorum. on saniye on beş saniye sonra bu yağlar bir araya gelecek. Çünkü cansız su, asidik su. Alkali suyun moleküler kümesi küçük olduğundan yağ hücresinin arasına girip paramparça edecek ve bir daha bir araya gelemeyecek. Paramparça olan yağlar vücudumuzdan çok rahatlıkla atılabilecek.
Hmm.
Yani gençlik ve şifa kaynağının başında vücuttaki yağsızlık oranı işte alkali suyla mümkün.
Hmm.
Bakın paramparça alttan tutarsanız bir araya gelemez. Asidik suda bütün yağ hücreleri bir arada.
Evet, doğru.
Bunun aynen, fakat bu alttan da alırsanız paramparça yağ hücrelerini parçaladı.
Hepsi bir tabaka olarak kaplamış. Doğru. Peki.
Bunun en önemli özelliği şu hocam, e, antioksidan değeri.
Evet.
Portakal suyu mesela çok yararlıdır. Eksi on beş.
Eğer her sabah portakal suyu içilir şifalı diye.
Muhteşem. Brokoli eksi yirmidir antioksidan değeri.
Evet.
Gazlı bir içecekle kıyaslayın. Gazlı içecek artı sekiz yüzdür.
Hmm.
Aradaki farkı düşünün.
Çok ciddi bir fark var. Peki alkali su?
Eksi dört yüz.
Yani alkali su bütün bu zararları toparlıyor.